Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Aylar sonra, evet aylar sonra bir Clash Royale videosuyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Neden mi? Çünkü canlı yayınlarda ve yorumların altında çok görmeye başladım. Clash Royale çek, Clash Royale çek diyen arkadaşları. Bu arada Brawl Stars falan çek diyen de var arkadaşlar ama zamanla anket yaparız. Onların sonucuna göre, isteğe göre o videoları da çekeriz. Hiç problem yok. Ee, şu anda şöyle söyleyeyim size. Ee, bizim YouTube stüdyoda arkadaşlar bizim rakip e, YouTube kanallarını görmekteyiz ve özellikle son zamanlarda inanılmaz bir şekilde Clash Royale videosu çeken rakip kanalları görmeye başladım. Yani Clash Royale izleyenler bizim kanalımızda izliyor arkadaşlar. Bu yüzden yani iki sebepten ötürü bu videoyu çekme kararı aldım. Aylar sonra girdim şu anda oyuna ve e, elim biraz paslanmış olabilir işin doğrusu. Hep birlikte izleyip göreceğiz nasıl işler çıkartacağız. Siz de videoya geçmeden önce like atıp abone olup güzel güzel yorumlar yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hazırsanız ilk izlenimlerimize başlayalım. Evet. Öncelikle şurada bir tane gri bir kutu görmekteyim arkadaşlar. Gri mi mavi mi artık bunu e, tam olarak algılayamadım. Açtım. İskelet, domuz binicisi vesaire çıktı. Domuzu falan pek kullanmam arkadaşlar. O yüzden geçiyorum zaten direkt ben. Şuradan bin altınımızı çektim abi. Buradan alınacak başka bir şey yok mu? Peki, peki, peki. Aha, oyun öğreticisi. Clash Royale'den her geçen gün kendini geliştiriyorsun demiş. Yalan. Kaç aydır girdiğim yok. Yalan. Artık kartlarda ustalaşmaya başlayabilirsin demiş. Hadi bakayım. Bastık, ustalık mı? Allah Allah. Bu ne abi? Bir kartta ustalaşmak için ilk ustalık görevini tamam. Aa bak yeni bir şey gelmiş. Harika. Ustalaşırız anam. Abi golem benim işimdi. Yani en son golemle bayağı iyiydim. Bu arada hangi desteğiyle oynadığımı bile unuttum ya. Şöyle bir bakayım abi neyle oynamak istiyorum. Şöyle diğer sayfamıza geçelim arkadaşlar. Birinci destem bu şekildeymiş. İki bu şekildeymiş. Hmm, hangi desteğiyle oynasak? Golemli destelerde genelde başarılı oluyorum. Ama zehri nerede kullanıyordum pek hatırlamıyorum. Olsun, sıkıntı yok. Bu deste bende iş yapacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar ama şöyle bakayım ya tekrardan. Genelde ben bu desteği çünkü Buse ile oynarken kullanıyordum arkadaşlar. Bu arada şuradan sandığımızı da açalım. Eşleşmeyi bul diyelim. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Bayağıdır oynamıyorum. Antrenman dahi yapmadım arkadaşlar. Vallahi yalan yok. E, o yüzden nasıl bir şey çıkartacağım hakkında pek de bir fikrim yok. Allah der demez kaptırmam peki onu orada. Mükemmel bir atlayış değil mi? Şuradan iskeletlerimi gönderdim arkadaşlar. Oradan sağlı sollu darlanmaya devam ediyor. Evet, şu an için fena başlamadık. Ee, sağ kuleden biraz hasar alsak da toparlayacağız diye tahmin ediyorum. Son bir dakikaya kadar golemi göstermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle bakayım, büyücüyü atalım. Alev topu vesaire var mı?
Evet, şuradan bir bebe ejder göndereceğim arkadaşlar. Bebe ejderle şu an V S atıyor. Bizim askerlerin de seviyesi bayağı düşük ya. Şöyle bakayım bir. Şuradan bir tomruk atalım arkadaşlar. Oradaki büyücü biraz hasar alsın. Güzel. Gayet iyi. Büyücü vuracaktır. En azından bir tane vursa bile bizim için çok çok iyi. Evet, gayet iyi gidiyoruz şu anda. Kara Prens'i soldan atıyorum. Şu an full savunmadayım arkadaşlar. Savunmada olmama rağmen şu anda öne geçtim görmüş olduğunuz üzere. Rakip de şu an tam teşekküllü bir atak yapmış değil. Bakalım ilk atak kimden gelecek? Muhtemelen destesinin ağır olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü o da bana pek destesini göstermedi derken bu arada sol kulesine şu an bayağı hasar vermekteyiz. Rakip Pekka'sını attı. Şöyle ben de hemen sağdan golemi çıkartacağım abi. Hiç bu saatten sonra beklemeye gerek yok arkadaşlar. Bekliyorum şu anda. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Şu an tam iskeletleri atmanın vaktiydi. Evet, gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan diğer iskelet büyümü de atıyorum. Çünkü oradaki yarasanın ya da Pekka'nın vurmasını göze alamam. Bu arada golem müthiş bir şekilde çatış, çatı, çalışıyor arkadaşlar o bölgede. Şuradan bir tane tomruk atacağım ve çayımdan yudumlayacağım. Çünkü mükemmel bir maç geçiyor gerçekten bizim için. Bu saatten sonra saldım abi. Sol taraftan e, atak yapacağım. O yüzden sağ tarafı salacağım. Arkadaşlar bazen e, hasar almayı göze almanız gerekiyor derken hiç beklemediğim bir şekilde ikinci Pekka geldi abi şu an. Sakin, sakin ol. Bu kadar çok heyecanlı oynama. Şuradan diğer golemimi atıyorum. Abi kapı gibi defans yapmam lazım şu anda. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir durumdayız. Pekka'yı hemen alt edelim arkadaşlar. Büyücü o kadar sıkıntı değildir bizim için. Büyücüyü de şu şekilde çalışalım abi. Güzel. Büyücü de eridi. Bebek ejder de eridi. Hepsi eridi abi o bölgede. Golemlerim ilerlemeye devam ediyor. Ya bu saatten sonra soldan atak çıkmama bile gerek kalmadı gerçekten de ama şuradan bir büyücü atarak bir yoklayalım rakibi bakalım. Abi durmadan aynı yerden çalışıyor. Rakip de sıkıntılı bayağı. Şuradan prens atıyorum. Golemim çıkar çıkmaz tekrar golemi attık da Allah! Bu arada var ya hiç beklemediğim bir şekilde bayağı hızlandı rakip şu anda. Bir an dedim ki kuleyi mi kaybediyoruz? Sakin. Sakin rakipçim, sakin. Abi şuradan Pekka'yı atacağım. Son beş saniye kaldı. Daha fazla riske atamam. Ya vermem o kuleyi de tabi. Olsun. Şu an hiç büyüsü yok mesela rakibin. Rahat bir şekilde aldık o yüzden. Güzel. Aylar sonra ilk saldırımda e, kazandım. Sevindim gerçekten de. <clears throat> Ya elim paslanmıyor arkadaşlar. Clash Royale'de gerçekten başarılıyım. Şöyle savaş diyelim tekrar. Bir tane daha rakip gelsin. Bu biraz daha zorlarsa sevinirim. Aslında az önceki rakip de fena değildi dostlarım da biraz heyecanlıydı bence. Çünkü Pekka'yı falan son dakikaya kadar bekletti adam. Yani pataküte oynamadı. O konuda da rakibin hakkını yemeyelim. Evet. Bakalım. Elemanın neleri var abi şimdi. Genelde ilk oynayan hep ben olurum. O da mı Valkyrie mi attı? Güzel, tamam. Aslında var ya Val Valkyrie'ye bayağı sıkıntılıyız arkadaşlar. Bu eli kaybedebiliriz. Net bir şey söyleyemem size. Valkyrie'ye atacak kartım yok benim doğru düzgün. Yani.
Vallahi golemi hiç atasım yok ya. Uf, çok kötü oldu bu. Bebek ejderi açmak için şu anda böyle bir hamle yapıyorum abi. Yapacak başka çarem yok çünkü. Vallahi Valkyrie biraz çalışacak. Valkyrie bayağı çalışıyor şu anda. Allah! Ben dedim ya, yenildik abi. Valkyrie'yi atacak bir şeyim yok ki doğru düzgün. Allah kahretmesin. Bebek ejdere bak nasıl çalışıyor. Şaka gibi. Bir tane şeyi de kesemedik. Allah kahretmesin. Hiç belli olmaz ama sakin olun. Yani ee, biz sonradan çalışan tiplerdiniz arkadaşlar. Gel lan. Gel. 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 Anam o da tuttu. Allah Allah. Hiçbir şey atmasam daha iyiydi. Ya biraz da ping var galiba abi. Çünkü askeri koyduktan birkaç saniye sonra düşüyor. E, bu da can sıkıcı bir durum tabii ki arkadaşlar. Evet, soldan bir atak deniyorum şu anda. Burası tutarsa mükemmel olur. Keşke zehir yerine defans kartı alsaydım. Valkyrie'yi tutacak. O zaman her türlü çalışırdık arkadaşlar. Size net bir şekilde söyleyeyim. Bu arada zehiri atmanın tam vakti olduğunu düşünüyorum şu anda ben. Abi nasıl tutacağım? Nasıl? Kafayı yedirtme bana bak. Vallahi zıpladı. Vallahi zıpladı. Sıkıntının şu an şeyini yaşıyoruz arkadaşlar. Dibine kadar yaşıyoruz. Ama o kuleyi de alacağız abi. Ben size söyleyeyim. Valkyrie'nin orada başı her türlü dertte abi. Şuradan bir tane e, tokmak atalım. Gereksiz bir tokmak oldu ya. Evet, bu, bu maç gerçekten kötü oynadım abi. Yalan yok. E, gereksiz kartlar atıyorum şu an için. Orada bebek ejderini indirmem lazım bir an önce. Yoksa sağ kuleye bayağı çalışacak rakip. Güzel. Bebek ejderi uzak atmam işe yaradı. Dondurma büyüsü geldi çünkü o bölgede. Bakalım son, son atağıma kalkmaya çalışacağım. Güzel defans yapabilecek mi? Şuradan golemimi attım abi. Oh, gel silahşör gel. Gel. Gel kucağıma gel gel. Şuradan Kara Prensimi oyuna dahil ediyorum arkadaşlar. Şuradan bir e, iskelet ordusu gönderdim. Şuradan kara e, silahşörü almak için Allah. Adama tam şeyiz yani, kartlarımız o kadar sıkıntılı ki abi. Adam tut, çok rahat tutuyor bizi. Biz adamı tutamıyoruz ama. Neyse, sıkıntı yok. Fena bir maç çıkartmadık gene. Yani yapabileceğimiz en iyi senaryolardan birisini yaşattığımızı düşünüyorum ben. Bir dondurma büyüsü daha geldi. Bebek ejder geldi. Pekala. Şuradan bir golem atalım. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar atak şansımı. Orada artık tutamıyorum ki ya. Yapacak hiçbir şey yok maalesef. Son saniyede kaybettik. Yapacağımız hiçbir şey yoktu gerçekten. Yani adam bizim kartlarımızı çok rahat tutuyor. Biz onunkini tutamıyoruz. Ee, bazen işte kartlar ters düştü mü bir de bir iki tane ufak hata yaptım arkadaşlar. O bizi sıkıntıya soktu. Şöyle güzel bir saldırı daha patlatalım. Umarım bu sefer bizi sıkıntıya sokacak kartlar pek çıkmaz. Hadi bakalım. Ne gelecek? Bol şans demiş rakibimiz bize. Biz de ona bol şans diyelim. Ve tebrik edelim onu. Gel.
Bu arada Adanalı galiba arkadaşımız. Şuradan bir büyücü atalım. Bakalım neyi var neyi yok. Bir öğrenelim abi. Şuradan bir tane tokmak atmak istiyorum. Tokmağı atar atmaz peki fıçıyı göndermesi kaç puan? Cidden kaç puan yani. Şuradan bir, bir yavru ejder. Gereksiz bir atak yapıyorum şu an ama bazen belli olmuyor arkadaşlar. Bu ataklar ilk başta rakibi şaşırtıyor. Ee, şu an rakip buna düşebilir. Bu arada gayet iyi bir hasar verdik o bölgede. Bebek ejder hala çalışmakta. Mükemmel. Şu an istediğimden daha iyi. Ee, prens zıplamasın diye tam önüne attım arkadaşlar. Genelde bunu yapmayın siz. Yani pek tavsiye ettiğim bir şey değildir. Allah, prens kalemizi hopladı. Vallahi geç, geç oynuyorum ya. Olsun, sıkıntı yok. Allah, bebek ejder de varmış. Kamera şeyinden göremedim orada. Anam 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 anam. Yemin ediyorum şu an yani herkes Clash of Clans'a geri dön dediğini duyar gibiyim ya. Bu nedir ya? Bayağıdır oynamıyorum. Paslanmışız abi. Paslanmışız. Yine de fena değiliz ama. Bakalım belki win gelebilir. Şöyle top, tomruğumuzu atalım tekrardan. Biraz daha hasar vuralım arkadaşlar. Abi tomruğu atar atmaz da adamın fıçı atması ya. Eskiden ben fıçının falan nereye geleceğini tam hesaplayabiliyordum. Hep unutmuşum vallahi. Tekrardan Clash of Clash Royale aktif oynamanın zamanı gelmiş galiba arkadaşlar. Bu saldırı da pertinko oldu. Olsun, sıkıntı yok zaten dediğim gibi. Ee, ben diğer oyuncular gibi arkadaşlar kesip biçmeyeceğim. Direkt ben göndereceğim bu videoya. Yani üç tane ardı ardına savaş yaptım. üçünü de ardı ardına koyacağım. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Benim için şu an burada yenmek ya da yenilmek önemli değil. Ee, eğlenmemiz önemli kısacası. Ben bu e, burada geliştirdiğim sürece kendimi her türlü oynarım zaten. O yüzden dediğim gibi direkt ben videoyu yükleyeceğim. Hatalarımızla büyüyoruz. Yapacak bir şey yok. Hata yaptığınızda hiçbir zaman üzülmeyin arkadaşlar. İnsan oğlu hatalarıyla büyür. Şuradan bir büyücü attım. Adam da sağ soldan yapıştırıyor hemen ha. Vallahi fena değil adam ha. Şöyle yapalım biz de ona. Allah yok abi, tutamıyoruz. Adamı tutamıyoruz ya. Vallahi tutamıyoruz. Çok iyi. Çok iyi değil aslında da bize bizim şu an sıkıntılığımız var. Evet, şu anda aslında ufak bir atak yapabilir miyiz diye düşündüm de büyümüz yok ki abi, nasıl yapacaksın? Soldan çalışacağız bu arada ha. Şöyle bir zehir atayım abi. Bir dünya bırakın biz çocuklara. Is yok, kaybettik. Az sıkıntı yok. Elimize kolumuza sağlık. Canımız sağ olsun be. Artık bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Burada videomun sonuna geliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Daha fazla Clash Royale videolar için like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.